yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört Cuma, Eray Güçlüer, Akşam Gazetesi. Hava üstünlüğü Türkiye'ye geçiyor. Türkiye'nin üretmeyi planladığı milli muharip uçağı olan KAAN'ın yirmi bir Şubat iki bin yirmi dört Çarşamba günü saat sıfır dokuz sıfır bir'de Ankara'da Mürted pistine teker koyarak inişini tamamlamasıyla sadece Türkiye'de değil, aynı zamanda bölge jeopolitiğinde devrimsel sayılabilecek değişimler gerçekleşmeye başladı. Artık her açıdan süreçler daha net bir şekilde görülebiliyor. Türkiye'nin ilk savaş uçağı KAAN'ın teknik özellikleri oldukça iyi seviyede. Zaten biz ürettiğimiz için her geçen gün bu uçağın daha da geliştirilmesi planlanmakta. O yüzden şu anki performans değerleriyle seri üretime geçileceği muhtemel tarih olan iki bin yirmi sekiz yılındaki değerler birbirinden farklı olacak. Daha açık bir ifadeyle iki bin yirmi sekiz yılına kadarki geliştirme sürecinde KAAN uçağı şu anki yeteneklerinden çok daha üst seviyeye çıkarılacak. Yaklaşık dört yıl içerisinde milli uçak motorunun da üretilmesiyle Türkiye ilk defa kendi savaş uçağı filosuna kavuşmuş olacak. Şimdi etrafımıza şöyle bir bakalım. Orta Doğu'da, Afrika'da, Balkanlar'da yani yakın jeopolitik çevremizde kendi savaş uçağını kendisi üretebilen başka bir ülke var mı? Yok tabii ki. Dikkat edilecek ikinci husussa Türkiye dünyada beşinci nesil savaş uçağı üreten dördüncü ülkedir. Yani bizim rakiplerimiz A B D, Çin ve Rusya'dır. Ve ürettiğimiz KAAN uçağı en az diğer rakipleri kadar mükemmel ve hatta bazı özellikleriyle daha üst seviyededir. Türkiye bu uçağın kendi teknolojik kapasitesiyle geliştirip üretmeye devam ettiği müddetçe kendi jeopolitik alanında hava üstünlüğü iki bin yirmi sekiz yılından itibaren Türkiye'ye geçmeye başlayacaktır. Bu da küresel ölçekte bölge jeopolitiğindeki dengelerin kökten değişeceğini bize söylemekte. Biz buna hazırız da. Dünya buna hazır mı göreceğiz ama artık pasta yemek isteyen önce pastaneye gelecek. Adres Türkiye. O yüzden KAAN uçağını sadece bir savaş uçağı üretmek olarak görmemek lazım. Bu arada milli muharip savaş uçağı üretmenin küresel siyasetteki etkilerini de kısaca ortaya koymamız gerekiyor. Başta A B D, İngiltere ve Hindistan olmak üzere pek çok ülke yeni ordu yapılanmalarını ve yeni askeri teşkilatlanmalarını iki bin otuzlu yıllarda tamamlamayı planlıyorlar. Çünkü dünyada iki bin otuzdan itibaren küresel bir kapışma yaşanması bekleniyor ve kıyamet finali de muhtemelen Asya Pasifik'te olacak gibi görünüyor. O yüzden bizim de buna hazır olabilmemiz bakımından KAAN uçağını üretmemiz bekamızın güvenliğini sağlamada çok önemli bir gelişmedir. Ülkemize hayırlı olsun. Emeği geçenlere müteşekkiriz.